Herkese selam. 15 Temmuz tatilinden sonra piyasalar tekrardan başladı. Biz kapalıyken özellikle Bitcoin tarafında 125 bin dolara doğru güzel bir hareket vardı. Ama oralardan gelen tabii ki kar satışlarıyla beraber biraz piyasa geri çekildi. Çünkü kısa vadede çok ciddi bir prim yaptı. 112 bin dolar zirvesini kırarak ve geri çekilme çok normal. Öbür taraftan dünyada dolar endekslerinde bir hareketlenme var. Orada dolar tarafında kuvvetlenme, euro dolar çaprazında işlem yapanlar, ons altın, ons gümüşte işlem yapanlar biraz oraya dikkat etsinler. S&P Nasdaq tarafı birazcık patinaj çekiyor. Çok fazla gidemedi. O Bitcoin rallisinde mesela Nasdaq tarafı falan çok zayıf kaldı. S&P Nasdaq biraz zorlanıyor. Türkiye borsasında biliyorsunuz pazartesi günü özellikle bankalar çok hızlı gitmişti son bu harekette. Bankalarda bir kar satışı görmüştük pazartesi günü. Ama orada da bugün bir sakinleme var. Özellikle endeks yüks tarafında sabah yaptığımız yayında 10.160, 10.170 ilk önemli destek demiştik. 10.170 gibi döndü tam noktası noktasına. Bugün böyle biraz daha 10.170 üzerinde kaldığımız sürece o pazartesi günkü satışı tolere edebiliriz. Tabii ki bankacılık endeksindeki o %4'lük düşüşten sonra gene biraz temkinli olmak lazım bu bir iki gün o tarafta. Çünkü orası %30'a %40'a yakın bir prim yaptı. Ama hareket genele yayılırsa piyasada bu olumlu olacaktır borsa tarafında. Yani 10.170'i koruyabilirsek bence bir sıkıntı yok. Altın ve gümüş tarafında ise altın tarafında bence hala daha yatay seyir devam edecek gibi. Çok fazla böyle yukarı doğru gitmesi için bir sebep yok. Gümüş tarafı hareketliydi biliyorsunuz. Gümüşte güzel para kazanmıştık kırılımda. Orada da ama bir düzeltme süreci var. Dolayısıyla piyasaları biraz daha yakından takip etmek lazım. Özellikle sabah 8.30 yayınlarına arkadaşlar mutlaka katılmaya çalışın. Bu arada biliyorsunuz 3 gün 4 gündür yurt dışındaydım. Bir kampanya yapmıştık. Ondan faydalanan gene çok kişi olmuş. Çok teşekkür ederim gösterdiğiniz güvene, saygıya, sevgiye. Herkesi arıyorum. Döndüm. Bu akşam da o kampanya ile ilgili artık son oradaki kampanya tamamen bitiyor. Yani indirimlerdeki %25'lik kupon bitiyor. Ve yarın normale dönüyor. O yüzden arzu eden bugün de oradaki kampanyadan faydalanabilir. Dediğim gibi herkese de dönüş sağlıyorum. Ufak bir gecikme oldu. 2 gün ben de bir nefes alayım dedim. Bugün herkese dönmeye çalışacağım. Herkese kolay gelsin.